Alaaddin ve sihirli halısı. Var mı yok mu bilemem ama Alaaddin gibi uçan çok. Gördüğünüz gibi. Ya wingsuit gibi olmuş. Gerçekten adam halıyla gidiyor. Yok artık yok. Oha! Yuh! Tüm her yerim soyulmuştu benim şimdi orada. Zaten sığmazdım oraya. Akıl kârı değil. Akrobasi. Artık tabii bunlar atlamaya geçmiş arkadaşlar. İşin şovundalar biraz da. Atladığı yer de Burj Khalifa. Dünyanın en büyük kulesi. Şu kısa mesafe köprü atlayışları çok fena ya. Lan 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 dikkat. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.